Güzel.
Hı hı.
En iyi mamalardan biri. Oo kız yemeğe bak yemeğe. <laughs> Yorulmuş artık. Enerjiye ihtiyacı var. Güzel yaş mama değil mi? Beğendin mi? Afiyet olsun bir tane.
Güzel miydi bu?
Sevdi sevdi. Şimdi damlalarını da yapayım. Ondan sonra yolcu edeceğim. Geldiğinden beri bir kere bile hareket etmedi. Dondu kaldı orada.
Evet. Şaşkınlık içinde Bulut. Çok şaşkın.
Gel bakalım. Valide Hanım dur bakalım. Dur dur. Aferin sana. Aferin sana. Harikasın. Bravo. Evet gel buraya. Hadi yerine geç bakalım.
Hadi bakalım.
Ee, şöyle bir 3-4 saat çocuklarla anne bir araya getirmeyin.
Evlatçıların yanına. Hı hı.
Şu damla kuruyana kadar. Olur da yalamasınlar orasını.
Anladım.
Damla o yüzden ense yapıyoruz. Ulaşmamaları gerektiği için.
Hı hı.
Evet şimdi kutuda.
Kuruduktan sonra ben gidene kadar çok bir sorun olacağını zannetmiyorum. Tepesine çıkmadıkları sürece.
Yani o kadar olmaz.
Ama varsa ikinci kutu, karı kocayı yan yana koyalım, çocuklar ayrı kalsın. Gidene kadar. Evet.
Evet.
Dostlar bu kadar. Şimdi bebişleri bir dinleyeceğim, ondan sonra göndereceğim.
Veda zamanı.
Hepsinin bir kalbini dinleyeyim.
Hı hı.
Herhangi bir üfürüm vesaire var mı onu bir duyalım.
Evet. Yani bir tek şey Scottish'in erkek olanında öyle bir ses duydum ben ama nedir bilmiyorum.
Evet. Başarılı. Geç bakalım. Sıradaki gelsin.
Bir tanesini sakladı. Gel bakalım oradan. Altını bozdum.
Harika. Ver bakalım.
Bu çocuğu bir dahaki muayenede tekrar kontrol edelim. Bu hangisi?
O erkek olan. Onda var bir şey değil mi?
Erkek olan.
Ben onu hissettim zaten nefes alışlarını.
Hı hı. Gel bakalım buraya.
Ana teyze ne kadar dikkatlisin ha.
Yani devamlı bir arada kalınca insanın çocuğu gibi oluyor. Her şeyine şey yapıyor, dikkat kesiyor.
Hı.
Hele Pamuk o akşam ateşlendiğinde ben çok üzüldüm.
Maşallah sana. Nasıl? Duyamadım.
Pamuk o akşam ateşlendiğinde ben çok üzüldüm. Hiçbir şey yemedi kaç saat yavrular bir yandan vik vik bağırıyor.
Yok zor bir dönem.
Açlıktan.
Evet.
İyi çabuk atlattı ama.
Panik de yaptım falan.
Dua zinciri başlattık.
İşe yaramış belli ki.
Aynen.
Evet çocuklar görüşürüz. İyi bakın kendinize olur mu? Dikkat edin. Sırrın şimdi seni.
Diğerlerinde mi problem var yoksa şey Scottish'in erkek olan.
Diğerleri gayet normal.
Normal.
Saçın erkek olanı da kalpte değil ciğerlerde birazcık böyle ufak bir hırıltı aldım. Ama çok ciddi bir şey değil şimdilik.
Hı hı.
Onu takip edelim.
Hı hı. Şey yaptıkça.
Hoşçakalın.
Evet burası tamam. Çok geçmiş olsun. Dikkat edin kendinize olur mu?
Bakışlara bak ya.
Hadi gel bakalım.
Evet.
Aa ne oldu?
Oo.
Bayağı sinirli.
Hırlıyor bu. Baba olunca daha sinirli bir tip olmuş.
Ya.
Buyur.
Kendine özgüveni geldi.